Evet, teşkilatlarınızı sormak istiyorum. Bir yıllık bir partisiniz çünkü. Halkın tepkileri nasıl bu partiye? Talep nasıl?
Talep. Şimdi yani bu hayret edilecek bir şey. İktidar olmuş bir parti iktidar olduğunda gerçek anlamda 13 şehirde teşkilatı vardı. Öteki şehirdeki teşkilatlar adam İstanbul'da duruyor, Sinop'ta teşkilatta gösteriliyor. İstanbul'da duruyor, Kayseri'de teşkilatta gösteriliyor. Şu andaki mecliste olan partilerin bir tanesi de seçime girme hakkını böyle kazandı. Ona rağmen teşkilatlanması Türkiye genelinde 2 yıldan fazla sürdü. Yaşar Nuri Öztürk'ün genel başkanı olduğu Halkın Yükselişi Partisi ise Canan Hanım, Tolga Bey 6. ayı doldu dolmadı derken bu 60 küsür ile teşkilatlanmayı bitirdi. Hem de nasıl? Muş'ta mı teşkilat kurulacak? Muş'taki insanlar kurdu. Deniz'de mi kurulacak? Deniz'deki insanlar kurdu.
Yani o yörenin insanları partiye sahip çıktı.
Bu bir ilktir. Cumhuriyet tarihimizde bu kadar kısa süreden. Ve insanlar bunu anlayamıyor. Ya diyorlar bir tane temsilcisi var bu partinin mecliste. Bütün Türkiye'de bu teşkilatlar nasıl kuruldu? Hani Cem Karaca diyor ya, bu değirmenin suyu nereden geliyor? Partimizin teşkilatlanması diğer partilerden biraz farklı. Mevcut partilerin teşkilatlanması bir tane zengin bir adam olur, para lazım olur, cüzdanı çıkartır, parayı sayar, o işi bitirir. Bizde öyle bir şey yok. Mesela bir organizasyon mu yaptık? 10 kişi, 50 kişi, 100 kişi her neyse bir şey mi yenildi içildi mesela, bir hesap var ortada. Onu asla ve asla bir kişi ödemiyor. Oradaki insanların tamamı İMC usulüyle ödüyor. Çünkü Yaşar Hocam bu konuda kesin talimatı var. Bunu hepiniz ödeyeceksiniz İMC usulü. Çünkü o hesabı bir kişi öderse diğer 99 kişi onun güdümüne girer. Hayır. Halk birebir siyasetin içinde olacak. Madem ki Türkiye'de siyasette söz söyleme hakkı para verenin oluyor, o halde halk bu parayı verecek, teşkilatlarda halk kuracak. Partimiz meclise gittiği vakit o sermaye çevrelerine değil halka diyetini ödeyecek. Yani bunun sırrı burada. Nerede teşkilat kurulduysa oradaki bu partinin gönüldaşları İMC usulü bunu karşılıyor. 1 milyon olan 1 milyon veriyor. 10 milyon olan 10 milyon, daha çok olan daha çok veriyor. İşte böyle bir teşkilatlanma ve 65 ilde şu anda bitmiş bu.